Merhaba arkadaşlar. Yarım kalp şimdi daha daha fazla canım gitti çünkü Creeper patladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Hmm, arkadaşlar bugün buradayız. Hayatta kalma hmm, şeyindeyiz. Dünyasındayız. E, en son kılıcım lava düşmüştü ama Game Mode'dan yeni bir kılıç aldık. E, aynısından. Huday! Vuramadım.
Ana. Tamam mı? Bir bırak. Dostlarımsınız. Canım oyuncaklarım benim. Oğlum şey kanka zombi zombi Mahmut oldu. Ben zombi Mahmut da zombi Mahmut yüzünden kanka bloğu yanlış yaptı. Ve kanka blok kaldı mı?
Ee, bakalım. Bloom. Bekle, envanterimi açamıyorum. Heh, açtım. Yok, Bloom yok.
Zaten gerek kalmadı. Var mı?
Canavar var mı?
Yok kanka da.
Öldürdüm. Bir tane öldürdüm.
Demir kılıçlı zombi var. Kanka demir kılıcı sana mı geldi?
Ha, e, hayır. E, kanki demir, yok, demir kılıç yok yok e, bende. Şeyin atını değil, ben biliyorum. O diri zırh. Sana mı çıktı? Bekle. Benim e, kaskım, e, maskım vardı.
Ben sana
Benim kaskım falan vardı kanki. Kaskım nerede?
Kanka bir tane kask var. Senin olabilir. Gel yanıma kanka, kaskım benim bendeymiş. Ben kaskım bendeymiş. Gel şuraya.
Hut. Teşekkürler. Giyelim. Ben kask e, heh, gözüktü, tamam, güzel.
Olmayan olanları
Aa, acaba bu ne canavarı? Nasıl bir zombi acaba?
Ben niye vuruyor? Kanka iki, kanka iki kat. Vurma lütfen. Kanka yarım kalbim var. Kanka lütfen.
Hudo. Kim? E, kanki ben vurmadım. Ben vurmadım. Zombi vurdu. Ben vurmadım.
O zombi nerede lan?
E, bebek zombi vurdu. Bebek.
Kanka eşyalarını alma lütfen.
Ben intika e, kanki ben zombinin intikamını aldım, merak etme.
De benim eşyalarım nerede?
Orada bak, orada.
Kanka pislerimi al. Kanka bende lapis var. Kanka benim altınlarım nerede?
Altın mı? Bilmiyorum. Kanki al, bakır vardı.
Kanka da kanka Tek tek değil bana gördüğün ikiye bak ya.
Kanki bunlar ne? Zombi e, zombiler adam mı çağırdı? Ne oldu? Adam çağırdılar ya. Kanki al bu bakırlar da. E, kanki al bu bakırlar da senin, al. Al bunlar da senin. Al bak.
Ha arbaletim buradaymış.
Hulan!
Bende altmış üç tane bakır var.
Tamam.
Kanka odunun var mı?
Bekle, envanterimi açmaya çalışıyorum.
Demir var.
Ekmek yiyelim bir.
Sakın oyundan ayrılma, ben madene gidiyorum.
Her oyunda daha güçlüsün,
Kanka ben madene gidiyorum.
Tamam.
Excalibur. Oyunda güç budur.
Hadi görüşürüz. Ben de gidiyorum o zaman. <laughs>
Kanka çıkamayız. Kanka ikimiz çıkamayız.
Biliyorum, şaka yaptım, şaka.
Kanka burada ben crafting table bıraktım.
Barbie'nin Spa günü başlıyor. Harika bir pet.
Bekle. Burada bir tane delik var kanki. Bu deliği sen mi kazdın? Ee, seni, sana bakacağım.
Köpükler ve pırıltılar.
Kanka o madene açılıyor.
İstediğin kadar keyif yapabilirsin. Sanırım bir şimdiden rahatlamaya başladı.
Tamam tamam.
Barbie'nin Spa günü oyun seti.
Kanka ben şu an dört tane demir buldum.
Barbie'yle her şey mümkün. Barbie ve köpekleri geziyor.
Ben e, kanki e, kanki time set'te yapar mısın? Hava e, çünkü yağmurlu da. Yağmur var.
Yakala. Acıkan var mı?
Kanka hem gündüz yapalım.
Sizi tatlı patiler.
Zaten gün zaten gündüz kanki.
Gezisine
Gündüz
Zombi uğraşıyoruz da kanka yapamadım.
e, tamam açık yap açık.
Oldu ama yapamadım.
Kanki tamam geliyor.
Mini Play-Doh Slime. Dokundukça parmaklarına inanamayacaksın. Rengarenk eğlence şimdi seni bekliyor.
E hala yağmurlu hava kanki.
Kanka, kanka birazdan geliyor.
Hot Wheels Monster Trucks. Dev tekerlekler, büyük çarpışmalar ve kapışmalar, farklı çeşit ve boylarda arabalar. Hot Wheels dev tekerleklerle yeni aksiyonlar başlasın. Yeni Monster Trucks arabalar.
Kanka altın kasklı ve, ve demir kılıçlı zombi var. Kanka iki, ikiye tek yapıyorum.
Sen seçtin. Ve biz Silky'nin en tatlı hallerini
Tamam güzel. Gereksiz e, kanki gereksiz tüm eşyalarımı lava attım. Bitti.
sekiz otuz arası Cartoon Network'te.
Kanka, kanka demir buldum.
E, kanki ben de gereksiz tüm eşyalarımı lava attım.
Kanka ben de demir, demir bulurla gidiyorum.
Bakır topluyorum oğlum, ben niye bu kadar demir buldum?
Şimdi
Tamam sırf demir bakır buldum.
altınım oldu, altın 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 oldu, altınım altınım oldu, altın altın altınım oldu, bir sürü altınım altınım oldu, altınım altın altın alalı altın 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 altınım altınım oldu oldu. <laughs> Altın oldu. Hemen e, e, şey
Al ya, sıkıntı yok kanka, bize yani yok. Al kanka.
hemen altın pişiriyorum. Altın pişireceğim. Altın altın altın. Altın pişiriyorum. Bir dakika. dokuz yeterli ya. Chestplate dur bir dakika. Pantolon yapmak için yeter yeter ya. dokuz tane. dokuz tane altın yeter.
Kanka ben demir pantolon yapacağım. Kanka bu demirleri. Kanka on dört tane demir buldum.
Aa, benden saklanıyor.
Kanka altınları demir set olurum.
Buldum seni, buldum seni, işte buldum seni.
Ben fazlasıyla demir var.
Yok şey altın altın yarı altın olalım kanki, yarı.
Hadi hadi, git ve yüzünü duvara dön.
Kanka ben vallahi demir set yapacağım.
Dergini sonra da okuyabilirsin.
Yarı altın.
Deme, öyle güzel saklanacağım ki beni asla bulamayacaksın.
Ben, ben, kanka ben demir set yapacağım kendime.
Bir dakika şuradan. Kaska ihtiyacım yok. Hı, pantolon için iki tane kalmış. Pantolon yapabilirim yani. Ha tamam, güzel.
Kanka. Geldim. Kanka kaç tane demir buldum söyleyeyim mi? Ha vurma.
Yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla fırını açacaktım da.
yirmi dokuz tane demir buldum.
Kanki yanlışlıkla e, vurdum kanki, bilerek değil. Kanki e, kanki e, kanki e, kanki yarı altın yarı demir ayakkabı yapalım mı?
Dergini sonra da okuyabilirsin.
Kanka ben, ben, ben kendime fırın yapacağım kanka.
Git ve saklan.
Benim fırın, kanka benimki de elinde tamam.
Ne kadar sen ne bilmiyorum. Ben de beşe kadar sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Niye söyleyeyim mi kanka?
Önüm arkam sağım solum ebe, saklanmayan ebe.
Sen, ben, sen benim eşyalarımı alıyorsun.
Hazırsın ya da değilsin.
Hadi hadi koy eşyalarını koy. Ka Kanki ama benim şeye ihtiyacım var.
Kanka elli yüz tane kırık
Benim dört tane demire ihtiyacım var ayakkabı için kanki. Alabilir miyim bir?
Kanka ben sana dört tane vereceğim kanka.
Ama sakın yaklaşma benim.
Ama kanki fırın ama kanki fırından dört tane arabilir miyim?
Kanka ben sana dört tane vereceğim.
Tak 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 tak.
Ama fırından da arırsam olur dört tane. Sadece dört tane kanki. Söz dört tane aldım.
Sana dört tane vereceğim.
Evet ben aldım. Kanki yakıt bitti. Yakıt bitti. Kanki yakıt çalışmıyor.
elli iki tane yakıt. Kanka bende elli iki tane yakıt var.
Ee, kazmayla odun kıran ilk insan.
Dur vereceğim dur.
Kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Önüm arkam sol sol sol.
E odun gelmedi. He geldi.
Kanka gel dört tane demir veriyorum.
Ya bende dört tane var zaten.
Ben dört tane kullan. O zaman bir
Bekle ben e, dört kanki yok bende dört tane yok. E, e, sen ver.
Doğruyu söyle yoksa vereceğim.
E, yok bende yok. Vallahi yok. Ver.
Dur kanka vereceğim. Envanterim güzel.
Hadi kanki.
E, envanterimi düzeltiyorum. Bekle.
Yo ben yün, bak yünden e, pantolon da e, yünden ayakkabı da yapabilirim ha. Yünden. Tamam mı?
Şimdi al. Ben yirmi altı tane veriyorum.
yirmi <laughs>
O bir kirpiymiş.
Al.
yirmi altıya gerek yoktu ki. Hem e, kanki bende demir yok. Yani, e,
Dört tane demir veriyorum gel.
ha e, gelmedi çünkü dört tane. Tamam.
Yaklaşma.
Şöyle crafting table'dan yapalım. Bir dakika.
Kanka yaklaşma tamam mı?
Tamam.
Ben demir set olacağım abi.
Seni ve tekrar tak tak koca ayı.
Kanki ben yaptım. Şey daha fazla şey bir, bir dakika. Bana.
Alma tamam mı?
Tamam.
Buldum seni.
İki tane demirim var.
Koca ayı buldum seni. Koca ayı.
Hadi biraz hızlı bitir.
Buldum seni.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir dakika kapatamıyorum. Heh.